N T V Spor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sor Bana ile karşınızdayız. Özel bir bölüm, özel bir konuk. Üç kez Türkiye şampiyonu, Avrupa ikincisi, üç bant bilardo oyuncusu, milli sporcumuz Güzin Müjde Karakaşlı bizimle beraber.
Yarının Dünyası PARİBU sunar.
Müjde hoş geldin. Çok mutluyum seni ağırladığım için.
Ben de öyle şansım. Çok mutluyum burada olduğum için.
Özellikle üç bant diye altını çizerek anons ediyoruz. Çünkü bilardo oyuncusu denince hemen Amerikan bilardo oyuncuları anlaşılıyor. E, sen bize bir söyler misin neden üç bant?
Aslına bakarsan ben de çoğunlukla yolumuzun ilk kesiştiği gibi önce Amerikan bilardo oynayarak başladım. Ee, ama Türkiye'deki bütün salonlarda yaygın olan bir şey vardır. Mümkünse üst katta ustaların oynadığı üç bant masaları ve alt katta daha eğlenceli, daha e, daha çok gençlerin belki rağbet ettiği Amerikan masaları gibi bir kültür var. E, ben şeyi hatırlıyorum, ıstaka çantasını alıp yukarıdaki masalara yandan yandan bakarak aşağı indiğimi, onlar ne yapıyorlar? Bu nasıl bir ustalık ki? İşte hani masa sıraları bekleniyor, bir saygı, işte full e, sessizlik falan, acayip bir ortam. E, hep böyle içten içe derdim ki ya işte bu masada noktalar var. İşte herkes birbirinin sayısını alkışlıyor falan. Bunun ne ola ki yani? E, sonra benim Denizli'de bilardo oynamaya gittiğim salonun işletmecileri bir gün e, biz sana bilardo üç bant öğretmek istiyoruz dediler. Ya yapabilir miyim falan dedim yani hani çünkü o acayip bir bilgi birikim gerektiren bir spor. Teknik olarak da Amerikan'dan çok farklı, çok daha e, topun vuruş noktalarını, e, vuruş tekniklerini, bütün yelpazeyi kullanmanız gereken bir spor. Ama her şey ilk adımla başlıyor işte hepimizin de bildiği gibi. O zaman Denizli'de üç bant bilardonun temeli olan duruş, tutuş, vuruş tekniğini öğrenmiştim. Sonrası da biraz kendini izledi, biraz yolda devam etti.
Programımızın ilk bölümü Stalk bölümü. Biz sosyal medyada Müjde'nin paylaşımlarını didikledik, inceledik. Şimdi onun üç Türkiye şampiyonluğunu temsilen kupalı bir fotoğrafı gelsin sizlere. Bu yeni paylaştığı bir fotoğraf aslında. Güncel bir fotoğraf. Bu fotoğrafta Türkiye Bilardo Federasyonu Başkanı ile beraber kendisi Ersan Ercan'la berabersin burada. Öncelikle e, bu görselin hikayesiyle başlayalım istiyoruz.
Açıkçası aslında benim için şöyle bir değeri var. Türkiye Bilardo Federasyonu e, son zamanlarda yaptığı atılımların en büyüğü olan bilardo kompleksini hayata geçirdi. Hı. Ankara'da Gölbaşı'nda hem federasyon binasının e, hem de yarışma alanının bulunduğu bir tesis inşa etti. E, benim bu tesisle barışma turnuvam bu. Henüz alışamamıştım, biraz e, adaptasyonda zorluk çekmiştim, biraz antrenmanlarımla özel hayatım arasındaki dengede sıkıntı yaşıyordum. E, Ersan Bey'le de onu konuştuk. Şeytanın bacağı kırıldı, bundan sonra Her şey beklediğimiz ve çalışmasını yaptığımız gibi gitsin umarız diye. O, o bakımdan Ersan Bey'le o ilk fotoğrafı, o büyük gülümsemelerle fotoğrafı benim için özel bir anlamı olduğu için koymuştum.
Bir başka şampiyonluğa gidelim. Burada da iki bin on dokuz yılına götüreceğiz sizlere. iki bin on dokuz yılında Türkiye şampiyonu olduğu zaman e, namağlup geçirdiği bir süreç var. Bu da eminim çok özeldir senin için tabii.
Kesinlikle öyle. Ben ayrıca bu fotoğrafı çekeni e, öğrenemediğim için teşekkür de edememiştim. Sanırım random bir şekilde çekilmiş en güzel fotoğrafım olabilir.
Ya.
Orada arkadaki Türk bayrağıyla o enstantaneyi e, çok seviyorum. Aslına bakarsan e, kaydırmalı en son koyduğum postta kupayı kaldırdığım fotoğrafta da bu poza gönderme yapmak istemiştim.
Aa, ne kadar güzel.
Aynı e, coşkuyla, aynı mutlulukla olsun diye.
Evet. Şimdi sen söyleyince güzel bir bağlantı kurdum ben de.
Evet ya aslında yani özel bir değeri yok kupayı nasıl kaldırdığınızın, o an nasıl hissediyorsanız öyle yapıyorsunuz. Ama ben kendi içimde iki bin on dokuza gönderme yapıp onu hatırlayarak yapmıştım.
Görüyorsunuz değil mi? Çok kupa kazanınca ya o anın da çok bir değeri yok. Canım kupayı kazanıp kaldırıyorsunuz şeklinde bir açıklaması olabiliyor sporcuların. Bir başka görsele gidelim. Avrupa ikinciliği aldığı şampiyonadan bir fotoğrafı gelsin şimdi. Bu fotoğrafın bir özelliği var mı? Avrupa ikinciliği aldığın şampiyonanın özelliğini ayrıca konuşuruz ama fotoğraf özelinde soruyorum.
Evet. Aslına bakarsanız bilardoyu e, rakibinize defans yaparak, yani birebir omuz omuza oynadığımız bir spor değil.
E tabii.
E, ama masada bazen bir şey gelişiyor ve e, o reaksiyonu, o tepkiyi bazen saklayamıyoruz. Bu, bu fotoğrafın anısı da şey, e, o sırada tribünde bulunan Danimarkalı sporcunun ailesi e, bir pozisyona müdahale etmek istedi.
Oh.
Sayı oldu olmadı, hakemi uyardılar falan gibi. Hatta aynı, aynı anda bu Avrupa Şampiyonası devasa bir organizasyondur. E, milli takımlar Avrupa Şampiyonası da oynanıyor. Çok iyi hatırlıyorum, Yunan bir sporcu tribüne dönüp burada hakemler var bunu yapamazsınız gibi böyle bir e, çıkışta bulunmuştu. Onun hemen bir sonraki pozisyonda buradaki pozisyon, e, orada hem kendime cevap veriyorum, hem tribüne cevap veriyorum, hem Yunan sporcuya teşekkür ediyorum. Böyle bir e, saklayamadığım bir ifade var. Kendiliğinden ortaya çıkan bir ifade var. Onu da çok seviyorum o yüzden.
Güzel. Güzel. Tabii Avrupa ikincisi olma gururu da çok farklı bir gurur, ülkemizi temsil etmen. Dünyada da altıncılığın var yani. Sadece aslında Türkiye'de aldığın kupalarla değil, dünya çapında da tanınan, bilinen, saygı duyulan bir sporcusun. Bu da çok özel, gurur duyuyoruz seninle diyelim. Bu tabii sana e, aynı zamanda birçok arkadaş kazandıran da bir yönün senin. Hem Türk hem yabancı. Şimdi hem Avrupa şampiyonu hem de dünya şampiyonu bir arkadaşınla bir fotoğrafın gelsin. Ve kendi özel antrenman alanında, kendi evinde ağırlamış arkadaşın. Evinde değil mi antrenman alanı? Yanlış anlamadım.
Antrenman salonum evime çok yakın bir yerde. Başka bağımsız bir bölüm ama bana ait bir yer burası.
Evet.
Kadın üç bant bilardo sporcuların arasında e, profesyonelleşmeyi ilk başaran, e, karışık müsabakalarda adını yerini e, kadın erkek ayrımı olmaksızın ilk e, ben de buradayım diyen sporcu. E, aynı zamanda da benim yakın arkadaşım, İkimizin de bilardoya saygısı ve özeni konusunda birbirimizi anladığımız bir yer var. O da arkadaşlığımızı da besliyor, saha içindeki dostluğumuzu da besliyor. Teres çok özel bir karakterdir.
Şimdi bir fotoğraf geliyor iki bin on sekiz yılından. Kapanan bir kulüpten geliyor. Çok özel bir kulüp kendisi için. Tüzül Kulüp'ten bahsediyorum. Kendisinin üye olduğu bu kulübe çok yakından bildiğiniz izleyenlerin Semih Saygıner de üyeymiş. Tüzül Kulüp'ten de bahsedelim.
E, Tüzül Kulüp benim e, İstanbul'daki bilardo anlamındaki ilk evimdi.
Hı hı.
E, aslına bakarsanız kapandı demek belki yanlış olur. Daha sonra Bahçeli Evler'de başka yine devasa bir bilardo kulübüyle birleşti. Ama Beşiktaş'taki evimiz kapandı diyebiliriz belki.
Evet.
E, ben Tüzül Kulüp'te Semih Saygıner gibi, Murat Tüzül gibi, Ahmet Bayatlı gibi Türk bilardosunun çok önemli figürleriyle tanışma ve antrenman yapma fırsatı buldum.
Çok güzel.
Bu da e, camia, camia denince çok büyük kalabalıklar belki akla geliyor ama onun içerisindeki o küçük bir aile gibi bir ekipti orası. Kendimi çok güvende ve bir kız kardeş e, rahatlığında hissediyordum. E, şey de çok yani yadsıyamam. Semih abinin de Tüzül'ün de çok yardımı olmuştur. Yan tarafınızda bir dünya şampiyonu antrenman yapıyor. Bir problemle karşılaşıyorsunuz ve ona soruyorsunuz. Ya Semih abi bu tuş kaçmıyor.
Bu nasıl bir lüks yani? <laughs>
Semih abi bu, bunu nasıl vuracağım? Şunu nasıl yapacağım? O kadar besleyici, o kadar güvende bir yerdi. Çok büyük şanstır benim için.
Vallahi evet. Öyleymiş. Dinlerken ben de hissettim. O sorumluluğu hissettim. Soru sormanın sorumluluğu. Düşünsenize Semih Saygıner'e soru soruyorsun. <laughs> Abi şunu nasıl tutacağım? Bir fotoğraf daha gelsin. O da hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra avukatlığını eline aldığı e, sertifikayla. Sertifika mı diyorsunuz?
Ruhsatname, avukatlık ruhsatnamesi.
Ruhsat. Bu arada benim annemle kardeşim de avukat. Yani duyunca şimdi diyecekler ki şansın <laughs> sana yazıklar olsun <laughs> ruhsatıyla fotoğrafı. Az önce söylediği hukuk fakültesi mezunu olduğunu, aktifte avukatlığını sürdürüyor.
Evet, bu e, İstanbul Barosu'nun tesisinde benim manevi teyzem vermişti hatta ruhsatnamemi.
Ne güzel.
Çok özel bir andır o da. O yüzden yüzümdeki gülümsemeyi saklayamadım. Kocaman güldüğüm anlardan bir tanesi.
Senin için ama bilardo oyuncusu olmak hayatında daha ağır basan bir özellik değil mi? Ben böyle anlıyorum en azından sosyal medyana ya da belki de şöyle sosyal medyasına bakıyorum, verdiği röportajlara bakıyorum ama biz onu bilardo oyuncusu olarak tanıdığımızdan dolayı bana öyle geliyor da olabilir. Hani belki senin hayatında avukatlık, hukuk daha ağır basıyordur.
Mesleki çizgiyi takip etmek gerekliliği size hissettiriliyor. Ve en çok duyduğum şey zaten bir zaman sonra ikisini beraber yapamayacaksındı. Ben de en azından ben karar verene kadar bir tarafı seçeceksem de e, bilardoyu bırakmayacağıma kendime söz vermiştim. İyi ki de vermişim o sözü. Şu an aslında e, onun dengesini sürekli kendi içimde tekrar tekrar bularak bir e, sorumluluk ve planlama üzerine bir şey yaşıyorum. Bir deneyim yaşıyorum ve bu, bu sadece benim geliştirdiğim, bana has bir şey, benim yolum, benim yöntemim gibi. Bununla da gurur duyuyorum aslında şansını. Yani Birileri bir şey söyleseydi söylemeseydi de bir şey yapmak istedim. Kendime bir söz verdim ve işte iki bin on beşten beri de devam ediyorum.
Allah helal olsun, ne diyebilirim ki? İlk sorum şu. Tanıdığın en inatçı insan sen misin?
Değilim.
İlginç. Çünkü bir röportajında çok inatçı olduğuna dair inadımla ilerledim, inadımla bir yerlere geldim ibaren öne çıkmıştı. O yüzden merak ettim.
Haklısın. Aslında az önce anlattığım inat kendime verdiğim sözle ilgili bir şeydi.
Güzel.
Ama en inatçı değilimdir. Ya daha çok işte bir değerlendirelim, uzlaşalım, başka bir fikir de vardır, haklı olabilir gibi bir yerden de bakarım.
İkiz kardeşin mi yoksa?
Evet, Merve, Merve ben Merve benden <laughs> rahatlıkla birkaç kat daha inatçıdır.
<laughs> Peki. Fobin var mı?
Ya yakın zamanda bildiğim yok. Eskiden karanlıktan çok hoşlanmazdım.
Yok, bu kadar düşündüysen yoktur zaten.
Yok, yok galiba gitmiş, <laughs> kalmamış.
Evet, evet. Elimde olsa değiştiririm dediğin bir özelliğin var mı?
Çok düşünüyorum. Hani overthinking boyutunda çok düşünüyorum. Çok detaylı düşünüyorum. Ee, bunu biraz daha kısaltmanın yolunu bulmaya çalışırdım yani.
Bulursan bana da mesaj atar mısın?
Tamam. Ben sana <laughs> hemen haber vereceğim.
Çocukluğuna bir tane bir nasihat verme hakkın olsa ne söylerdin? Mesela on yaşındaki haline.
Ben ailemi biraz erken yaşta kaybettim. Sanırım onlarla daha çok vakit geçirmenin yollarını ara derdim. Çünkü tabii çocukken dışarıda olmanın daha keyifli olduğu bir şey yaşıyoruz işte. Dışarıyı seviyoruz, oyunu seviyoruz, bir şey. Sanki onları ıskaladığımı düşündüğüm anlar var. Onları daha çok gözetlerdim.
Kendinle en çok gurur duyduğun an neydi? Çok var anladığım kadarıyla.
Ee, <laughs> Çok nazik.
<laughs>
Aslında tabii Avrupa ikinciliği çok özel bir andı. Üniversite mezuniyetim de çok özel bir andı benim için. Bir üniversiteyi kazandığım anda özeldi sanki. Hani orada zorluk derecesini bildiğiniz ama emekle sonuç, sonuca gittiğiniz anlar vardır ya. Ben sanırım o emek ve sonuç karşılığını almak durumlarından çok e, gurur duyuyorum. Bu, bu üç an diyebilirim.
Nazara inanır mısın?
Biraz inanıyorum galiba.
Ben de. <laughs>
Enerji de diyebiliriz yani hani birinin ne bileyim bir etki alanına girmek bir şekilde.
Evet. Fazla imrenmede bile olabiliyor değil mi sanki?
Bravo.
<laughs>
<laughs> Özellikle yanlışlıkla o an, anlarda.
Kendini benzettiğin bir film ya da dizi karakteri var mı?
Buna, buna hazırlıksız yakalandım şimdi. Yok sanki.
Olsa, olsa hemen gelir ya. Olsa hemen gelir.
Evet. Bir de biraz uzak kaldım şimdi. Direkt aklıma gelen bir şey olmadı.
Benim de yok bu arada. Ben her hafta bunu konuklarıma soruyorum. Çok acımasız bir soru yani. <laughs> Bence benim de yok. Bu arada daha acımasız bir soru soracağım şu anda bence. Yani bana sorulursa hakikaten böyle söyle, hemen söylemeyeyim de ne, cevabımın ne olacak?
Eyvah. Tamam.
<laughs> Biyografin yazılsa başlığı ne olurdu?
Bu hakikaten çok ilginç bir soruymuş.
Değil mi? Ben daha geçen hafta Dilara Bozan'a söyledim galiba bunu. Bana sorsan herhalde ben şansın falan <laughs> diyebilirdim yani.
Çok zormuş şansı düşün.
Müjde de geç. <laughs>
Evet. Yani aslında e, ben Güzin Müjde'nin fonetik olarak duyul, duyulmasından hoşlanıyorum. Güzin aslında anneannemin ismi benim.
Çok güzel.
E, o, o ikiliyi seviyorum e, aslında.
Hı hı.
Sanki Güzin Müjde olabilirdi biyografinin ismi.
Olabilir ya, neden olmasın, şansın da olabilir. Ben zaten bunu savunuyorum. <laughs>
Bunu savunmalıyız çünkü bu arada.
Hızlı ve seriyi bitirdiğimize göre sana şu soruyu yöneltmek istiyorum. Mentorun var mı? Bir ya da birkaç tane.
Özellikle fikir paylaşımında bulunduğum, fikirlerine değer verdiğim birkaç kişi var.
Öne çıkan bir kişi var mı yoksa?
Nurullah Hoca galiba olabilir. Profesör Doktor e, Nurullah Genç. Aynı zamanda davranış bilimcidir, şairdir, bilardo tutkunudur.
Ya.
E, onun adını geçirebilirim bu an.
Evet, mentor olarak gerçekten çok oturdu <laughs> şu anda.
Evet.
Hakikaten hayatın her alanında olduğu gibi sporda da bir mentora sahip olmak çok değerli. Spora destek veren PARİBU da bu konuda önemli bir projeye imza atıyor. Türkiye'nin lider kripto para işlem platformu PARİBU, milli spor ve sporcuları desteklemek, geleceğin sporcularının yetişmesine katkı sağlamak amacıyla iki bin yirmi bir yılında Team Paribu'yu hayata geçirdi. Bu senede on kişilik ekibiyle Team PARİBU ekibi faaliyetlerine devam ediyor. Team PARİBU kadrosunda milli voleybolcu Eda Erdem, milli jimnastikçi Ahmet Önder, milli rüzgar sörfçüsü Dilara Uralp, milli modern pentatlet İlke Özyüksel, milli basketbolcu Sertaç Şanlı, milli yüzücü Nida Eliz Üstündağ, milli atlet Berfe Sancak, milli karateci Dilara Bozan, milli eskrimci Deniz Selin Ünlüdağ ve milli serbest dalışçı Fatma Uruk yer alıyor. Team Paribu'nun yeni projeleri arasında öne çıkanlardan biri ise Team PARİBU Mentor. Mentor programı kapsamında sporcular kendi branşlarındaki genç sporculara tecrübelerini aktararak onların gelişimine destek oluyor. Spor psikoloğu eşliğinde yapılan antrenman ve sohbetlerle genç katılımcıların profesyonel sporcu olma hedeflerine katkı sağlanıyor. Ve sıradaki bölümümüz Seni Seçtim. Güzin Müjde Karakaşlı'nın bir şampiyonu çıkacak bu bölümde. Peki bu turnuva formatındaki isimleri nasıl oluşturdun dersen bana. Yani çok zor olmadı. İrem'le işbirliği yaptım.
Hadi canım.
<laughs> Teşekkür ediyorum İrem işbirliğin için. Başlıyorum Seni Seçtim bölümümüze. Evet. İlk isim Özlem Özçelik. Özço. Sevgilerimizi gönderelim Özço'ya buradan. Bakalım Özço kiminle eşleşiyor? Ben gördüm şimdi alacağım ismi. Çok zor bir eşleşme olacak. Kalben.
Hadi canım. <laughs> Eyvah eyvah.
Ya. <laughs> Zaten sosyal medyasına bakın, hep Kalben. Yani ben bu iki ismi seçtiğimi Kalben şöyle ucunu gördüm tutarken eyvah dedi. <laughs> Kimi özür dileyerek gönderiyorsun daha çeyrek finalde?
Ee, evet.
Kalben beni anlayacaktır Özlem Kaptan.
Peki. Peki. Şimdi Özlem Özçelik'in karşısına gelecek eşleşmede Zülfü Livaneli var. Zülfü Livaneli ile bir tane daha seçiyorum. İsmi Melike Şahin.
Öyle tahmin ediyorum ki Livaneli şu an e, yazar kimliğiyle burada.
Hı hı.
E, Melike Şahin de e, benim son turnuvada döne dolaşa tekrar dinlediğim, e, bedelini ödedim Harbiye Live kaydıyla son dönemlerin en çok dinlediğim müzisyeni. E, galiba Melike Şahin'le devam edeceğiz.
Peki. Melike Şahin, Özlem Özçelik eşleşmesini ayırıyorum ve devam ediyorum.
Çok ilginçmiş bir hocam.
Demet Akbağ karıştırmışım. Demet Akbağ karşısına gelecek olan isimse... Aa! <laughs> Yılmaz Erdoğan. Gerçekten. Bu eşleşmeden kimi çıkarıyorum?
Acayip de denk geldi değil mi? Ee, ya aslına bakarsanız ben Yılmaz Erdoğan şiirlerini çok severim. Oyunculuğunu ayrıca severim ama yani yazar çizer e, izini severim Yılmaz Erdoğan'ın. E, bu yüzden İrem büyük ihtimalle size onu tavsiye etti. Ama Demet Akbağ'ın da oyunculuğuna acayip hayranımdır. Ay çok zor oldu bu. Kayıp Kent'in Yakışıklısı şiirinden dolayı Yılmaz Erdoğan olsun.
Peki. Yılmaz Erdoğan'ın karşısına Esmeral Tunçluer.
Of.
Esmeral Tunçluer'in karşısına da gelen Gülse Birsel. Kimi çıkaralım?
Çok da harika bir insan, harika bir anne, harika bir eş. Gülse Birsel de bizim bir dönem toplumsal olarak böyle komediye çok ihtiyacımız olduğu anda o karaya giren, e, bunu büyük bir samimiyetle, keyifle yapan bir karakter. Ama galiba yine çocukluktan kalan bir şekilde Meral ablayla devam edeceğiz.
Evet. Yalnız daha da zorlaşacak tabii ki. Yarı final eşleşmelerine geleceğiz. Özlem Özçelik, Melike Şahin.
Ee, Özlem Kaptan'ı çok seviyorum ama Melike Şahin bu tur, yani bu turnuva son bir aydır bana çok e, iyi hissettiren bir, bir yerde duruyor şu an.
Zor.
Çok anlık bir şey bu. Şimdilik Melike Şahin'le devam edeceğiz.
Evet, Melike Şahin finale yükseliyor. Müjde'nin şampiyonu kim olacak? Yılmaz Erdoğan, Esmeral Tunçluer eşleşmesinden finale kimi çıkaracağız?
Yani şu an sadece ilk yani iç sesim öyle söylediği için e, Yılmaz Erdoğan diyeceğim.
Hı hı. Peki. Evet ama işte şimdi senin şampiyonun kim olacak? Zor bir eşleşme. Senin şampiyonun kim olur?
Ee, ya bedelini ödedim çok önemli bir şarkı oldu benim için. Büyük ihtimalle bir sürü e, kadın için de öyle.
Melike Şahin'i
Melike Şahin sanki oldu.
Müjde Karakaşlı'nın şampiyonu olarak seni seçtimin en tepesine yerleştiriyoruz.
Uf ne zordu.
Mesela elli yıl sonrasına ışınlandın. Sadece bir tek şey öğrenebilirsin. Yani bir bilgi alıp geri döneceksin. O bilgi ne olurdu?
Climate change ile ilgili, yani bu, bu dünyanın su kaynaklarıyla ilgili ya da işte devasa küresel ısınmayla ilgili durumu merak ederdim.
Evet.
Yani dünyada yaşayabilir halde miyiz hala? Yoksa
Evet, güzel. Belki aksiyon alınabilir hatta bunu öğrendikten sonra daha yırtıcı bir şekilde.
mesela en azından
Peki oyuncu olsan, aktrist olsan hangi filmde rol almak isterdin?
Handmaid's Tale diye bir fenomen var.
Evet, biliyorum.
Beşinci sezonu geldi ve ben sürekli takip ediyorum. Çok e, sarsıcı bir yapım aslında. Or, or, orada bulunmak isterdim yani. Oyuncu olarak ya da bir kasta bir şekilde bulunmak isterdim.
Güzel. Benim de bir arkadaşım çok tavsiye etti ama ben hala izlemedim. Senden de şimdi yüksek perdeden bir tavsiye geldi yani.
Evet, biraz hazırlıklı ol ama hakikaten sarsıcı bir kurgu.
Gerçekten. Çok ilginç.
Evet.
Mesela hayatında geçmiş yıllardan birine dönebiliyorsun, bir tanesine. O geçmiş yılı bir daha yaşıyorsun ama sonra günümüze dönme şansın var.
Az önce açıkladığım kişisel gerekçelerle sanırım e, önce babamı kaybetmiştim. Onun, onu kaybetmeden önceki sene, yani on üç on dört oraya dönebilirdim.
Peki. Ve sırada benim bayıldığım bir bölüm, Bil Bakalım Kim bölümümüz var. Bil Bakalım Kim bölümümüz için senin çevrenden biriyle kontak kurduk. Ve onunla ve ya onun seninle ilişkisiyle alakalı ipuçları aldık. Sana onu tahmin ettirmeye çalışacağız. Bu kişi sana ipuçlarıyla gelecek şimdi. İlk ipucumuzu veriyorum. Bilardo oynadığımızda beni hep yeniyorsun. Yani herkesi yeniyorsun muhtemelen, o yüzden. <laughs>
Bu birçok şey. <laughs> Arkadaşlarımdansa e, sanki İrem olabilir.
Değil. <laughs> O kadar da değil. O kadar da en yakın arkadaşını tahmin ettirmeyeceğiz herhalde. Yapma bunu bize.
Evet.
<laughs> İrem'le bunu konuştuk. Bu arada İrem'e söyledim. Dedim ki seni tahmin ettiremem çünkü hemen bilir. Gördüğünüz gibi yani bir arkadaşın desem <laughs> bilecek durumda. Geçiyorum ikinci ipucuna. Beş sene önce seninle henüz tanışmıyorduk. Tahmin ediyorum burada biraz acımasız başladım. Bil bakalım kime. Yani ilk defa bunu yapacağım ama istersen üçüncü ipucuna geçelim. Sen birini seçmeden.
Ya çok sevinirim. Bana bir kıyak yapar mısın?
Tamam, haklısın haklısın. Ben empati kurdum çünkü şu anda.
<laughs>
Empati kurdum. Kız haklı. Arkadaşlar kız haklı. Üçüncü ipucuna geçiyorum. Hiçbir sponsorumuz aynı değil.
Evet.
Güzel hazırlamışım. Normalde üçüncü soruda ben avlanırdım.
Evet. Ta, e, Jamie olsun. Jamie Williams olsun, Belçikalı.
Değil. Devam ediyorum. Bu kişi diyor ki seninle aynı ucu kullanıyoruz.
Karina olsun. Bilmiyorum.
Karina da değil. Devam ediyorum. Bu kişi diyor ki ikimiz de sağ elimizi kullanıyoruz ama ben senin solak olduğunu biliyorum.
Ama Tüzül değildir ya. Murat Tüzül mü?
Değil. O zaman bir başka ipucuna geçiyoruz.
Vay, çok zorlandım.
Bu kişi diyor ki seninle her hafta beraberiz. Haftada üç gün ortalama altı saat beraber çalışıyoruz.
Tamam, İbrahim abi bu. İbrahim Hayri Altıntaşlar.
<laughs> İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz işbirliğiniz için. Gördüğünüz gibi son ipucuna kadar bizi avlayamadı.
Hakikaten çok zorlandım. Tebrik ediyorum. Büyük büyük prodüksiyon.
<laughs> Uğraştık ama bayağı uğraştık.
Evet. Totemim değil de her turnuvanın ya da o dönemin bir şarkısı oluyor.
Aa,
Hakikaten döne döne dinlediğini.
bu Melike Hanım'ın şarkısı gibi, Melike Şahin'in şarkısı.
Bana evet ama e, bedelini ödediğimin Harbiye konserindeki canlı kaydı. Ya oradaki böyle, e, vurmalı sazlar, ya, ya yaylılar bir anda çok coşkulu giriyor. E, zaten aslında şarkı sözleri itibariyle de biraz e, baş kaldıran, biraz seni yükselten bir şarkı. E, aşağı yukarı her turnuvanın bir şarkısı oluyor. Totem sayılır.
Çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettin.
Rica ederim.
Mükemmel bir program oldu.
Yani çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Ben çok keyif aldım.
Yarının Dünyası PARİBU sundu.
N T V Spor YouTube kanalımızda bizi takip etmeyi unutmayın. Programlarımıza yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda bildirimlerinizi de açarsanız hiçbir yayınımızı kaçırmazsınız.